Benim adım Sevgi Budak. bin dokuz yüz seksenden beri İstanbul Kirazlıtepe'de oturuyorum.
Biz çocukluğumuzdan beri bu semtte doğduk, büyüdük. Bizim zamanımızda da sokaklarımız falan çok daha eskiydi, kötüydü.
Yollarımız çamurdu, sularımız yoktu, elektriğimiz yok, temiz değildi. Eski evimiz çok sağlam değildi. Dört demir üzerinde duruyordu.
Ama şu an kentsel dönüşümle beraber oturduğumuz bu evin yapılışına da biz şahit olduk. Hatta biz merak edip yani betonarmede kullanılan betonun kalitesini bile inceledik. Gerçekten standartların çok üstünde bir betondu.
Eskiden evlerimiz büyüktü ama boş bir alandı sanki. Burada her şey kullanışlı.
Kentsel dönüşümle beraber Kirazlıtepe'nin silüeti değişti. Yepyeni bir ortam oldu artık. Kentsel dönüşümle beraber evlerimize girince korkularımız azaldı, gitti.
Şimdi çok emniyetliyiz burada. Korkumuz yok öyle. Rahat yatıp uyuyoruz. Otoparkımız çok sorunlu sokaklarda. Yani kim önce gelecek de bir yer kapacak, koyacak gibiydi. Şimdi burada o sorunumuz yok. Herkesin yeri ayrılmış. Çok güzel, evimizden memnunuz. Önceki devirler şimdiki yani bir değil. Rahat edeceğiz diye bekliyorduk ama bu kadarını da değil <laughs> diyeyim yani. Devletimize güvendik. Devlet hani güvenimizi boşa çıkartmadı.